Arkadaşlar merhaba. Bu kanalda görmüş olduğunuz içeriklerin hepsi şu görmüş olduğunuz yayın çantasıyla canlı yayında ürettiğimiz içeriklerden alınan kesitler. Bu tip içeriklerin devam etmesini istiyorsanız eğer sosyal medya kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Kadıköy'ün ara sokaklarını eğer gelmeyen varsa, İstanbul'da olmayan varsa buraları göstereyim size.
Çıkar göster.
Bulamazsınız. Bozuk para yok, ne yapacağız?
Yemek al.
Nasıl yapacağız?
Paran yoksa anam baş köşelerdesin.
Yine yangınlar, yine ben.
Ne diyorsun sen ya?
Paran varsa baş köşelerdesin. Paran yoksa dilenmelerdesin anam.
Sen dilenmiyorsun ki, sen parayla peçete satıyorsun yani.
Yok şarkı şarkı.
O şarkı mı? Ne, sen nerelisin bakayım?
Ben Zonguldak'ta.
Zonguldak.
Evet. Zonguldak'ta dün kapışma olmuş.
Ne kapışması olmuş?
Göstersene sen abi.
Ben de
Çıkar göster.
Telefon yok oğlum.
İstek kabı var mı abi?
Ne oldu?
İstek kabı.
İstek ne?
Bak. Abi İngilizcesini söylüyoruz biz.
İstek şarkı mı?
Instagram'ın değil.
Instagram var.
Aa bunda çıkmadı.
Ben de çıkmaz ama biz şu an yayındayız.
Hani. Aha. Aha.
<laughs> Kafayı yersin bu.
Alamadım onu ben, esmer bomba.
Bak çocuk kopardı bak, görüyor musun? Öldürdün milleti, öldürdün. Öldürdün, millet gülmekten ölüyor.
Sonra ben de sen de.
Oh. Oğlum bir donate atın da çocuğa verelim lan. Hadi.
Arkadaşlar bir 100 liralık bir hediye alsanız buradan abim bize 100 lira verse. Bak mendil satıyor. Mendillerimiz de burada.
Heh.
İnan 60 lira paramı düşürdüm. Morallerim çok bozuk.
60 lira parasını düşürmüş çocuk.
Muhabbet kuşu alacağız arkadaşlar.
Muhabbet kuşu mu alacaksın?
He.
O yüzden peçete satıyor.
Abi de.
Ne yapacaksın oğlum muhabbet kuşunu?
Hem açlık yapıyor. Besliyoruz abi. Çok seviyoruz. Alıştırıyoruz onu. Elimize konuşturuyoruz.
Oğlum bu nasıl bir psikopatlık? <laughs> Muhabbet kuşu almak için peçete mi satıyor?
Yok şimdi almayacağız abi.
Ya ben burada başka bir şey varmış gibi geldi bana sanki ama.
Attılar mı abi diye?
He? Atmadılar ya. Sen biraz bilmiyorum. Yetersiz galiba. Yetersiz diyorlar. Performans yetersizmiş.
Hadi arkadaşlar kurbanınız olayım.
Kurban olayım.
Eliniz ayağınıza kurban olayım hadi.
<laughs>
Bir açlık atın arkadaşlar.
Bir açlık atın lan çocuğa.
Para lazım.
Para lazım oğlum.
Ne olursunuz arkadaşlıklarım.
İki açlık atın lan.
Instagramcıklarım hadi.
İstigramcıkları.
Sen şunu tut bakayım.
Yok mu burada Yiğit abim para atsın bize.
O bize versin. O bizden daha zengindir diyorlar. Ne diyorsun bu işe?
Keşke param olsa da versem. İnan ki size turşunu olur.
60 lirayı nerede kaptırdın peki?
Cebimdeki parayı çıkartayım. Boş.
Bende de yok, iyi mi?
60 lirayı nerede kaptırdın onu anlat bakayım.
Oynuyorduk abi. Para bir anda düşmüş.
Nasıl oynuyorduk?
Bak boş.
Oğlum para nasıl düşer ya?
Vallahi düşmüş.
Arkadaşlar 50 TL atın.
Hadi 50 TL geldi sana, hadi iyisin.
Bize yok mu?
Bize yok mu?
Oğlum ikinize işte daha sen ne ah. Gelecek şimdi birazdan. Bir teşekkür et, bir teşekkür performansı.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bir performans.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar.
Performans yok mu? Teşekkür performansı.
50 lira daha atın.
Yeter lan yeter!
<laughs>
Açız aç. Ağzımızdan nefesimiz kokuyor.
Açlıktan nefesin koksa da gene diyeceksin.
Kokmuyor bu arada, yalan söylüyor.
İnan ki vallahi açım arkadaşlar.
Açım.
Açım. Açım. Neyse.
Ağzım kokuyor şimdi. Ağzım.
<laughs>
Açım.
Arkadaşlar aç mısınız? Açız.
50 lira atın arkadaşlar. Yoksa buradan gitmeyeceğim.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı.
50 lira aldım, 50 lira daha istiyorum. 100 lira olsun.
Bakalım bak, bir tane 50 lira veren çıktı. Başka veren varsa aç ama 150 kilo diyen var.
Hadi arkadaş.
Nasıl olacak o iş?
Yok ya, ne alakası var?
Ne olursunuz arkadaşlar.
Adam yemeği seviyor oğlum.
Kurbanınız olayım, 50 lira daha atın be. Ne olursunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar.
Bir tane Eminem şarkısı söyle atacağız demiş.
Ne diyor ya?
Eminem şarkısı.
Eminem.
Noel dayı, aptal ayı, sen de yemişsin kafayı.
Oy oy Emine.
Oy oy Emine.
<laughs> Ya oğlum.
Oy oy Eminem, nedir bu güzellikler? Altınlar elinde, bilezikler. Emine. Ölürüm sana Emine.
Oğlum hiç güleceğim yoktu.
Yaş nane kuru nane.
Sen nereden geldin bizi?
Emine ablamı çekemeyenin sonu tam bir kerane.
Ne diyorsun sen ya?
Küpeler pazardan, Allah korusun Emine'yi nazardan.
Çoraplar Mercedes'e, kızlar bir kere versenize.
<laughs> Of. Çok iyiymiş.
Hadi Emine abla, 50 lira at be.
Abi harbi okey burada olaydı var ya.
Ne olursunuz abi, abla açız abla. 50 lira atın be, ne olursunuz be arkadaşçıklarım. Şu 100 lira yapalım şu parayı arkadaşçıklarım.
Of vallahi hiç güleceğim yoktu. Bak yemin ediyorum yoktu. Baba yok, gelmiyor, yapacak bir şey yok. Olsun.
Arkadaşlar.
50 lira kısa günün kârı. İstiklal Marşı ya da andımızı okursa atıyormuş biri.
Arkadaşlar. Neyi?
İstiklal Marşı ya da andımız.
Andımız ne?
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
Andımız. Okullarda hani sabahleyin okutuyor ya andımız.
Ha ya.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu
Anladım.
Onlar yok herhalde. Ne var?
Zil mi?
Zil mi? Okul zili ne? <laughs> O ne? Okul zili ne oluyor?
Hani şey okuyorsun ya.
Şey mi dostum?
İstiklal Marşı.
Korkmaz ölmez Mustafa.
Tanımadın yurdumun üstüne dikti bayraklar.
Evet.
Mustafa mı? Hayda. <laughs> Şey mi dostum?
Yakala beni dostum.
Yakala beni dostum.
Arkadaşlıklarım 50 lira dağıtın, kurbanınız olayım ne olursunuz. Bak bu 60 lirayı çıkarttık derdi. 50 lira abi veriyor. Hediye attınız. 50 lira dağıtsanız ne olur abilerim, ablalarım be. Yok mu içinizde bir güzel abilerim, yiğitlik?
Bir tane yok mu lan? 50 TL geri al diyorlar.
Ay, niye?
Öyle diyorlar. Bilmiyorum niye?
Hadi be, kurbanınız olsun. 50 lira dağıtın arkadaşlıklarım.
<coughs>
Ne olursunuz be.
İyi hadi tamam. Hadi bu kadar yeter. Çıkmadı bak, ben elimden geleni yaptım senin için. Artık yapacak bir şey yok. Hadi o zaman çok memnun oldum. İsmin neydi senin? Esmer. Esmer. Emin misin Esmer olduğuna? Bizim Okya'ya çok benziyor nedense ama.
50 lira atmıyorlar, görüyor musun ya?
Senin ismin ne? Berat. Esmer Berat. Çok memnun oldum.
50 lira atmadınız. Kalbimi çok kırdı.
Attılar yeter işte, daha ne yapalım. Hadi. Hadi kendinize çok cici bakın. Görüşürüz. Bir şey söyleyeyim mi? Bazı hareketleri Okya'ya o kadar benziyor ki Allah'ım zor tuttum kendimi gülmemek için. Metanetimi korumak için çok uğraştım ya. Kalsın boşver. Bazen zorladı yani beni. Metanetimi korumak bayağı zorlayıcıydı. Güzel güzel, iyiydi. Şimdi size soruyorum. Buradan nereye gidelim dostlar? Kronotrop'a gidip bir kahve almak istiyorum. Bir kahve alalım mı? Kahve sahil. Aynen. Kahve buraya sığacak bir kahve alalım. Tamam mı? Uzayalım gidelim. Tamam, anlaştık. Güzel güzel plan. Bu planı sevdim moruk. Şunu alalım şuraya koyalım abi. Bir sokak var, oraya bir sürü var. Cadde mi? Hangi cadde lan? Oğlum biz caddeye değiliz, Kadıköy'deyiz. Ama siz JEMSNOW'u dinlemediniz moruk. Burada yürüyerek gezmemiz lazımdı. Ben söyledim. Burası yürüyerek gezilecek bir yerdi. Siz öyle tercih ettiniz, öyle oldu. Ama burası yürüyerek gezilecek bir yer, benden söylemesi. Ya oğlum sen benim tipi görüyor musun? Emin ol motordan daha çok dikkat çekiyoruz. Hayatımda kaç kere böyle bir tip görüyorsun? Abi senin tipi gören peçete satmaya geliyor. Yer mi? Yemez. Aha. Aha bir şeyler oldu. Aha bir şeyler oldu. Arkadaşlar bak şöyle. Adam mübarek ne yapmış? Onlu bomba yollamış bize. Helal olsun lan sana sinek. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Ya şu aboneliği 1000'e ulaştırın bu ay be.
Bilmem, yapsak mı?
Bak dızdan takip etmeden izleyen varsa takip etsin. Ondan sonracığıma abone olmak isteyen abone olsun. 10 TL lan telefondan 10 TL para değil moruk.
Benim paramın gönderme.
Yapın yani bize bu güzelliği. İhtiyacımız var, olmasa istemeyiz değil mi?
Ben buradan nasıl usta gibi çıkıyorum peki? Kaç puan? Evet, takip ettiğim, like attım moruk. Vallahi bak, abonelik ve takip çok önemli.
Öyle mi olmuş kanka?
Yani içeriği seviyorsanız, hoşunuza gidiyorsa mutlaka takip edin dostlar. Kamerayı yine mikrofonu yine bağlamıyorum. Şimdilik böyle idareten takılırız diye düşünüyorum. Şöyle cima. Ablacığım bize yol ver. Teşekkürler. Abi hedefimiz bak şu 2 hafta güzel geçerse, 2 haftamız, 2 hafta bak. 2 haftamız güzel geçerse Türkiye turuna çıkacağım. Söz. 100K para atayım kenara. Türkiye turuna çıkacağım motorla. Sergi public mi abi? Kadıköy'e geliyorsun, davet etmiyorsun. Public valla. Ama ben bunu çok dünden bu yana söylüyordum ya Mete. Valla keşke gelseydin. 10 numara. Sen yayını izledin mi? Neler neler oldu yayında amına koyayım. Yaha Junior geldi. Güzel şeyler oldu. Bayağı güzel <laughs> içerik yani. Ya bunları bizim YouTube'a atmamız lazım ya. Of. Abi ayakta ön kaldırdım hem de ters yönde.
Vay canına.
Ben bayağı delirmişim. Spordaydım, yeni geldim abi yayına. Helal olsun sana. Sporundan vazgeçmiyor. Bayağı bayağı ters yöndeyim yalnız he. Buradan geri dönmek bana sıkıntı yaratabilir polis varsa. Polis yoksa da yaratır bu arada. Hiç riske etmeyelim, biz sağ sağ yapalım, olur mu dostlar? Geliyorum ben derken. Mini mini birler, çalışkan ikiler.
Öğretmenlerim öğretmenim sizi severim.
Az önceki muhabbetler çok tatlı değil miydi ya? İnanılmaz. İnanamıyorum, inanamıyorum. <laughs> Tek teker virüsüne girerseniz bence bir video çıkar. <laughs> Ya abi yani mümkün olduğunca öyle şeyler yapmamaya çalışıyoruz. Yani teker değil de birine girme konusunda. Bu arada şöyle bir şey oldu. Meteciğim. Bir tane OF, OnlyFans ünlü bir tane ablamız vardı. TwitchCon'da tanıştığımız. Yayına geldi, dedi ki bir saatlik uçuş yolundayım dedi İstanbul'a. Bir gün gelip IRL içeriği yapabiliriz birlikte. Ne diyorsun dedim. Bir Bayrampaşa'ya bak, bir buraya bak yani. Burada kanka vizyonun değişiyor, anladın mı? Ama benim motorun aynısı. Triple Black. Evet, aynen öyle. Zaten kendisi bayağı popi.
Herkesin bir popisi vardır.
Kendisi bayağı popi zaten. Hani bize çok ihtiyacı yok onun. Onu kendi için içerik istiyor büyük ihtimalle. Ben kronotropu bulmaya çalışıyorum. Galiba doğru yere geldim. Kronotrop şurada mı kalacak? Şurada mı kalıyor?
Kronotrop. Ya ben var ya, eğer bunu doğrultabildiysem helal olsun bana. Vallahi doğrultmuşum. Nokta atış hem de ben bunun önünde nasıl duracağım? Şurada nasıl duracağız moruk? Şöyle. Anam nasıl durdum? Götümüz dışarıda mı? Şöyle baksak. <coughs> Hiç kamerayı falan çıkarmayı düşünmüyorum. Hemen alayım kahveyi, uzayalım abi ya. Ya ben böyle bunu... Kolay gelsin. Merhaba. Şunlar tek boy mu? Soğuk içecekler için.
Tolgrin.
Tamam. Onu peki güzel kapatabiliyor musunuz? Motorda dökülmeyecek şekilde. Böyle bardaklığa koysam.
Tolgrin bitti gitti hadi la.
Tamam. O çift. Tamam, çift çift yaparız olmadı. Ben oturmuyor mu? Yani motosiklette bardaklık var. Ona koyacağım.
Yani üst üste iki tane yaparım.
Öyle bir şey yaparsak çok iyi olur. Tamam. Latte istiyorum. Double espresso olursa çok iyi olur.
Tamam, karamel mahletti, zine stres şatlı.
Öyle mi? Ne diyorsun? Süper.
Kart mı oluyor?
Kart, evet.
Buraya yönlendirdi. Onaylanmak ister misiniz?
Yok, hayır, istemiyorum. Bu kamerayı niye değiştiriyorsun? Çünkü bu kamera buraya takılmıyor kanka. Diğer kamera buraya takılıyor. Öbürünü elimde taşıyorum. Arada çok büyük fark var. Yani bu kamerayla iş yapmak çok rahatsız. Diğerini şuraya bağlıyorum abi. Devam. Dümdüz. Hoş. Mount'u var yani. Aslında bu kamerayı da buraya mountlayabiliriz. En kötü öyle bir şey yapalım. Bakayım. Hazır mı? Halı saha maçı yapsan sarar. Yapabilirim bu arada. Öyle bir setup'ım var. Tamam. Aa. Teşekkür ederim. Kesin dökülecek moruk. Benim motorda bunun yani sağlam gitme ihtimali yok. Ops, pardon. Normalde kadınlara yol verilir. Ben niye yol vermedim ki o ablaya? Ya bizim motorda bunun yani sağlam durma ihtimali yok. Yani sizce var mı yani? Bu dökülmeden gidebilir miyiz biz abi? Çok zor. Çok zor yani. Ya bir deneyeyim ama çok zor. Ya da biraz içsem ne olur? Mesela biraz içsem. İki taneye koydu oğlum zaten. İki tane var. İki tane oğlum. Üstünde iki tane kap var. Siz görmüyorsunuz. Bak bu bir. İki tane var. Ya bu dökülmez ya. Ya ananı şimdi dökülür, içeri bastırdım. Diğerini içeri bastırdım çünkü. Ben bir salağım ama.
Of. Nasıl yapacağız? Ama bir kısmını burada içip bir kısmını orada içebilirim bak. O olur. Oh. Buranın kahvesi de çok güzel. Güzel arabada. Baksan şu işi moruk. Allah. Allah. Hadi gidelim. Yani olduğu kadar. Çok sağlıklı durduğu söylenemez. Buradan Moda sahile gidiyoruz. Ama nasıl gideceğiz? Benim kafamı toplamam lazım. Buradan sol yapıp sol mu yapacağız? Dur bakayım. Bulacağım ben orayı şimdi.
Video bitti. Buraya kadar izlediysen beğenmişsin demektir. Bir abone olup bir beğeni atıp yorum atarsan çok seviniriz. Sosyal medya hesaplarımızda takip edersen oh bal dök yala. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.